Saklamayın abicim. Alın şu anahtarınızı yanınıza ya. Pardon ya, ev arkadaşlarım sandım da siz içeride bebek uyuyor. Nasıl yardımcı olayım?
Şahane görünüyor.
Bak bakalım tadı da şahane miymiş?
Sen bu kadar şeyi nereden biliyorsun? Kahvesi, makarnası, mutfağı.
Yurt dışında master yaparken bir yandan hobi olarak yemek kurslarına gittim. İtalyanlar ne der biliyor musun? Makarna insanın sinirini ve stresini azaltıyormuş.
Ha. Bakalım. Çok güzel olmuş. Hayır yani bildiğim makarna.
İtalyanlar yine haklı çıktı. Ah, başımın belası yine arıyor. Efendim Fırat. Ne? Sen ciddi misin?
Ne?
Şerefsizler.
Yapamadım oğlum, koruyamadım ya.
Ya Fırat bırak artık kendini suçlamayı kardeşim ya.
Fırat. İyi misin kardeşim?
İyi değil abicim. İyi değiliz. 4 kişi gelmişler, bunu bu hale getirmişler. Çocuğu alıp gitmişler.
Niye hala polisi aramıyorsunuz? Ben hemen arıyorum.
Hayır, hayır. Polisi arayamayız.
Neden arayamayız?
Hadi.
Ne oluyor ya?
Çünkü Ela benim yeğenim değil.
Ne?
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Dur ben bakarım.
Nasıl? Hanginizin yeğeni o zaman?
Onu şey yapsın, Arda gelince sana anlatsın.
Allah Allah. Ay.
Zeynep. İyi misin? Gel içeri gel.
2 yıl boyunca şiddet uyguladı. 8 ay önce nihayet boşandık. Alkolikti. Tedavi olmadan Ela'yı görmesine mahkeme izin vermedi ama boşanmayı hazmedemedi ve peşimizi bırakmadı. Uzaklaştırma kararı alındı kaç kez ama taciz hiç bitmedi. Kimsem de yoktu. Sonunda dayanamayıp İstanbul'a kaçtım ve sizin yanınızda işe başladım. Sizin de başınızı belaya soktuğumun farkındayım.
Yok canım.
O önemli değildi. Benim anlamadığım, sen neden polise gitmedin?
Daha önce de gittim, ne oldu? Hem bir kere daha polise gidersem ikimizi de öldüreceğimi söyledim.
Orospu çocuğu.
Nerede şimdi peki Ela?
Onunla beraber size gelmeden evvel mesaj attı. Beni yanına çağırıyor.
Zeynep, bize adresi ver. Gidip Ela'yı alalım o piçten. Hadi abi neyi bekliyoruz ya?
Siz Mesut'u daha tanımıyorsunuz. Ruh hastası bir adam o.
Tamam işte. Tanışalım şerefsizle. Hadi abi hadi.
Hadi abi neyi bekliyoruz ya?
Hadi, hadi. Evet, hadi.
Sen Zeynep'le kalıyorsun.
Ha, tamam, ben Zeynep'le kalıyorum.
Hazır mıyız beyler?
Her zaman.
Oda servisi. Otelimizin ikramı.
Sen? Sürpriz. Kıpırdama lan. Ela'yı alıp gideceğim. Canını yakma.
Lan sen alabiliyorsan al hiç.
Fırat!
Gebertirim lan seni. Gebert.
Fırat!
Ne oluyor lan burada? Hayırdır?
Hayır hayır.
Eğlenceye hazır mısın?
Her zaman hazırım. Eski günlerdeki gibi. Gel gel.
Ela'yı alıp gideceğim. Kıpırdama. Kıpırdama.
Fırat!
Lan! Lan! Oh! Oh!
İyi misin?
Oğlum çok kötü yedim lan. Ah! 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 Fırat!
Fırat! İyi misin?
İyiyim.
Alo. Bir ihbarda bulunacaktık.
Gel bakalım tatlı bela.
Tamam güzelim benim. Sakin ol artık. Tamam.
Çözecekler inşallah. Biraz sabır. Bak.
Bebeğim. Aşkım.
Allah'ım bu nasıl güzellik ya. Allah'ım bu nasıl güzellik.
Dur çok bastırma öyle.
Ha, ciddi ciddi silahlı adamları yere serdin yani.
Deli cesareti geldi birden ya.
Enteresan bir adamsın sen. Bu arada ben düşündüm de. Acaba diyorum, biz birbirimizi birazcık daha yakından mı tanısak?
Bu kadar iyi.
Hadi hadi çayını iç.
Sizin de başınızı belaya soktum. Özür dilerim.
Tam tersine. Beladan kurtardın. Boş ver.
Yani senin çocukları seveceğini hiç düşünmezdim.
Nereden çıkardın bunu? Ha?
Unuttun mu? Güzelliğimle zekam doğru orantılı.
Ha. <laughs>
Neyse <clears throat> biz artık gidelim. Yeterince sizin başınızı ağrıttık.
Estağfurullah.
Gel bakalım.
Zeynep'ciğim bizi istediğin zaman arayabilirsin biliyorsun değil mi?
Zeynep, sen birkaç gün izin yap. Biraz kafanı topla. Merak etme. O pislik uzun süre içeriden çıkamayacak.
Artık bakıcıya falan da ihtiyacın yok. Yani Zeynep.
İleride bir kızım olursa senin gibi olmasını çok isterim.
Ela'cığım seninle ilişkimiz iyi başlamadı ama telafi edeceğim, tamam mı?
Hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Siz çok iyi insanlarsınız, çok. Görüşmek üzere. Gel bakalım.
Bunu da
Vay be, ne gün daha.
Ela'nın şimdi hayatı boyunca 3 tane kahramanı var.
O zaman 3'e kadar sayıyoruz ve Ela mumları üflüyor. Hazır mısınız?
1, 2, 3.
1, 2, 3. Aşkım benim. Oh, iyi ki doğdun.
Bir tanem benim.
Sen kocaman kız mı oldun şimdi ha?
Ay, iyi ki doğmuş teyzesinin bir tanesi. Gizem, hadi diğer teyzesinin bir tanesini azıcık sevebilir miyim artık?
Ah benim hayatım.
Ay çok istiyorsan siz de çocuk yapın.
Güzel alıştılar ya.
Aa, ayol benim kocam daha çocuk.
Hem biz daha dünyaya gezeceğiz. Değil mi aşkım?
Ah ah, hareketlere bak.
Görüyor musunuz? Bize laf söylüyorlar bize.
Evet. Aşkım benim.
Ha? Ne dedi?
Benim babam kaba sakal diyor.
Çocuk haklı ama kes sen de şu sakallarını ya.
Keseyim baş.
Geliyor. Ne?
Kim geliyor?
Ne geliyor?
Geldi!
Ah!
Eyvah ya.
Bebek geliyor.
Ali geldi. Herkes bir sakin olsun. Ali geliyor. Hayatım derin nefes al.
Fırat, pastayı al.
Zeynep sen de hep aynı gün doğuruyorsun.
Gel. Gel hayatım sen. Gel. Gel. Dur yavaş sakin sakin. Bende bende. Panik yok panik yok panik yok.
Ela.
Bende bende.
Arkadaşlar ben doktorum, panik yok.
Yan benimle, tutsaksın ateşimde. Alışmış kulaklarım yalnız nefes.